Önceden yaptınız değil mi?
Şöyle biz bir haftadır falan çocuklarla bunları hazırlıyoruz. Annelerimiz de destek verdi. Damacanayı kestik. Kedi için yuva oluşturduk. Çocuk 3 ve 5 yaş, 5,5 da var aralarında.
3-5. Hı hı.
Öyle söyleyeyim. Yani biz tüm gün bunlarla uğraştık. Şöyle tamam, şey değil başkanım, o biraz derildi o yüzden.
Sen.
Sularını koyacağız. Kapaklarına da mamalarını bırakacağız. Bu şekilde. Buradaki amacımız bizim çocuklara doğa bilincini kazandırmak, el becerilerini, yaratıcılıklarını, geri dönüşüm, yani hiçbir şeyi çöpe atmamak ve geri dönüştürmek, neler yapabiliriz ve hayvanlara karşı.
Tabii tabii.
Tamam. Hemen sana süt kutusu veriyorum. Kuşlar için bir tane daha bul, süt kutusunu boyayabilir misin lütfen? Bu da kurumaya kalsın.
Çocuklara.
Şöyle başkanım, bu geri dönüşüm bir projesi.
Evet.
Geri dönüşüm projesi olarak artık materyallerden kuşlar için, kediler için yuvalar hazırladık. Bunları hazırladık ve önlerine de küçük böyle kutularla pet şişeleri vesaire ne bulursak çocuklarla birlikte bu şekilde bunları ağaçlara asacağız hep birlikte. Şuraya da kuşlar için mamalar koyacağız, yemler koyacağız.
Evet.
Neden? Bir
Tamam oldu mu? Tamam oldu mu Eymen?
Eymen bak bakayım başkanım ne diyor bak.
Hemen boylama.
şöyle Efe'cim o tarafa bak. Bak Efe'ciğim.
Evet. Biraz daha.
Hamza gel beraber bağlı.